E mesela yirmi birinci olağanüstü kurultay altı Nisan'da yapılan. Hani Özgür Özel diyor ya oyların tamamını. E alırsın kardeşim, çünkü sen delegenin eline getirip Spor Toto listesi gibi liste oluşturmuşsun. Karşısında isimleri bile yazmıyor. Bak isimleri bile yazmıyor. Hani anahtar liste dağıtılıyor ya. Anahtar liste aslında dağıtmak da kongre iptalinin gerekçesidir. Çünkü bizim siyasi partiler kanunumuzda bunlar hep anlatılmış. Neyse. E sen ne yaptın kardeşim? Berhan Şimşek'in aday olmasını engelledin. Berhan Şimşek salona giremedi. Her taraf bariyer. Geldi orada konuşma hakkı vermediniz. Delege bir tiyatro abi bak bak delege bir tiyatro sahnesinde koltuğunda oturur gibi oturdu.
Çarşaf listeyi deldirtmediniz.
Halbuki nerede yapılması gerekirdi? Bir spor salonunda. Neden? Meydanı açacaksın, delege birbiriyle sohbet edecek. Parti meclisine aday olmak isteyen mesela Mehmet abi, mesela ben örnek olarak, mesela Hasan gelecek orada kartını verecek delegeye. Diyecek ki hocam ben Mardin'den geldim. Elektrik mühendisiyim. yedi tane yabancı dil biliyorum. on beş sene Amerika'da kaldım. otuz yıllık C H P'liyim. Beni de listenize yazın diyecek. Lobi yapacak. Bunlar oldu mu? Hiçbir parti meclis üyesi adayı salona giremedi. Niye? Çünkü hazır kıta oturtulmuş delegeler var. O delegelerin yanına hiçbir parti meclisi üyesi adayı giremiyor.
Ama şöyle kurgulanmıştı o zaten.
E kurgulandı da bana kalırsa zaten otuz sekizincinin iptal edilmesi lazım.
Kurgulanmıştı öyle yani.
Öbürü de zaten yok hükmünde. Çünkü o birincisi yok hükmünde olursa öbürü de yok hükmünde olacak.
İşte bu
Onu da zaten hakim kanuna
Barış, bu arada bir araya gireyim. Barış, bir araya
İşin hukuku
karşı hile
gireyim.
tartışmaların
olarak değerlendiriyor.
Araya